Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Ünlü manken Ebru Şallı, eşi Uğur Akkuş'un doğum gününü Instagram hesabından yaptığı şu paylaşımla kutladı. Türkiye'deki cennet koyunda tatil yapan çift, tatilden olan yeni karelerini de paylaşmayı ihmal etmiyor. Ebru Şallı'nın oğlu Beren de annesiyle beraber Bodrum'da tatil yapmaktadır. Biz de kendilerine en iyi dileklerimizi sunar ve iyi tatiller dileriz. Değerli izleyiciler, lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın. Bildirim butonunu açık tutarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.